Konuşan Ordu TV ekranlarından herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere İstanbul'dan değil Ordu'dan sesleniyorum. Ekranlarınıza konuk olmaya devam ediyoruz. Malumunuz artık Ağustos ayı geldi. Ordu'da nüfus olarak yoğunluk iki katına çıktı. Tabii burada da baktığımızda nüfusun artmasıyla birlikte sanayide yoğunluk oluyor mu? Esnafımızdan bunları dinleyeceğiz. Gelin bakalım esnafımız neler söylüyor. Evet, şu anda Ata Sanayi'deyiz. İlk röportajımızı gerçekleştireceğiz. Valla abi çalışırken gördük, dedik ki hem işini gerçekleştirsin. Şöyle abi gel bir göster. Emekçisin.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Hepimiz emekçiyiz. Alnında ter. Para kolay kazanılmıyor.
Farkındayız. Aynen doğru diyorsun.
Önce bir seni tanıyalım abi.
Benim adım Ersin.
Ordu neresinden abi?
Ordu Gürgentepe.
Gürgentepe'lisin. Güzel. Şu an ne iş yapıyorsun abi?
Şu an zımpara yapıyorum.
Şu an görüntü de ekrana geliyor. Biz onlara veriyoruz.
Macun zımparası, evet.
Hı hı. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun abi?
Yaklaşık 25 yıldır yapıyorum.
25 yıldır. Ben 23 yaşındayım.
Doğrudur. Ben de 40. <laughs>
40 yaşında var mısın abi? Abi malum Ağustos ayı geldi.
Evet doğru. Sıcaklar arttı.
Fındık sıcaklar arttı, fındık geldi. Fındık gelince doğal olarak gurbetçi vatandaşlarımız, ordularımız yurt dışından, yurt içinden orduya tekrar geldiler. Bir yoğunluk var. Bu sizin işlere yansıyor mu?
Şu an var, evet.
Senden dinleyelim abi.
İşlerimize yansıyor mu derken Allah kimsenin başına kaza bela vermesin.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Şey gibi tabutçu yazmış ya kampanya diye.
Aynen. Kaza bela vermesin ama yine de işimiz var çok şükür. <laughs> Yoğunuz abi.
Ya nasıl gidiyor abi? Mesela normal mesela kışınki yoğunlukla şu anki yoğunluk aynı mı abi?
Yaz, hayır farklı.
Değildir. Şu an mesela gün bilmiyorum abi.
Ya kışın kimse arabaya binmiyor mesela. Binmiyor.
Mesela kışın günde kaç iş yapıyorsun veya belli bir...
Yani ortalama bir iş söyleyemem de.
Hı hı. Tamam.
Yani yaza göre daha az.
Şu an o zaman işler daha açık diyebiliriz.
Şu an açık, evet.
Ama bunun sebebi kaza değildir. Vatandaş memleketine geldiği içindir.
Aynen. Aynen tabii kaza da bu. Mesela bu kaza.
Hı hı.
Kaza yapmış. Mecburen arabasını yaptıracak.
Kaza mı yapmış abi bu araba?
Evet. Hı hı.
Buradan da araba sahibi kimse artık geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
O Perşembeden geldi bu.
Hı hı.
Perşembede de kaportacımız var Murat abi. On numarasıdır. <laughs> Gürsu.
Peki şunu sormak istiyorum abi.
Ha abi.
Şimdiki gençlerimiz özellikle erkeklerde de şu var. Sanayide mi çalışacağım diyerek bu hani zanaatı bırakmaya başladık.
Abi sanayiye ne diyeyim sana, buraya 10 tane çırak gelmiştir. Ya bir gün dayandılar ya iki gün.
Bu şekilde değil mi abi?
Evet aynen. Usta artık.
Ama aslında abi baktığımızda hani hep şey derler. Kendi işini yap, kendi işinin patronu ol, zanaatı öğren. Çünkü bitmeyecek bir şey abi bu işler.
Aynen doğru.
Sen 25 yıldır yapıyorsun.
Altın bilezik yani.
Değil mi?
Evet.
Kesinlikle. Buradan gençlere bir mesaj ver abi. Çünkü 40 yaşındasın, 25 yıllık bir tecrüben var.
Yani okusunlar adam olsunlar abi.
Bak şimdi <laughs> zanaat yap diyoruz, okusunlar adam olsunlar dedi.
Ne diyeyim ben şimdi?
<laughs> Ya abi ama
Sanayide uğraşılmıyor ki.
abi senin dediklerini de birbirini tutmuyor. <laughs> Eyvallah, sağ olasın abi.
Ya, eyvallah, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hem de biraz senin de görüntüler ekranda şu an dönüyor. Vallahi yaptığınız iş zor abi.
Vallahi zor abi.
Özellikle şu sıcakta.
Halim arabanın altına yatıyorum yani, düşün.
Doğru. Eyvallah abi, sağ olasın. Hüseyin abimizin yanındayız. Kaportacı kendisi. Çok da fazla vakti yok ama dedik ki abi bir Hazır seni bulmuşken 2 dakika sohbet edelim. Hem eğlenceli de bir kişiliği var. Espritüel birisi de. <laughs> Gülmeye başladı bile. Gülmeye başladı bile. Abi seni bir tanıyalım. Biz tabii dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz ama sen bir kendinden bahset. Kaç yaşındasın? Kaç yaşında bu işe başladın? Buyur.
14 yaşında başladım bu işe.
Hı hı.
89 doğumluyum. Yani 14 yaşından beri bu işle uğraşıyorum. Kaporta.
Başkasının yanındaydın. Sonra kendi dükkanını açtın.
Tabii önce başkasının yanında başladık. Eski sanayide bir ustam vardı.
Hı hı.
Onunla başladım. Daha sonra İstanbul'a gittim. Oradan geldim buraya.
İstanbul'da neredeydin abi?
Gebze'deydim daha doğrusu. Beylikbağı'ndaydım.
Evet.
Orada bir abimle beraberdik. Sonra buraya geri geldim. Burada işte dükkan açtım. Şurada yan tarafta ustam var bir tane, Hüseyin ustam. İstanbul'dan geldiğimde ilk onunla başladım. Sonra sağ olsun o bana bir gözümü açtı benim.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
O da gözümüzü açtı, dükkan açtık. Allah çok şükür o zamandan bu zamana kadar da dükkanımız var yani, çalışıyoruz.
Peki abi şimdi baktığımızda yaz ayı geldi artık. Yoğunluk da var, kalabalık da var. Özellikle vatandaşlarımız fındık için geliyor buraya. Bu da tabii ki de sizin işleri de doğal olarak etkiliyor.
Fındık zamanı başladı geldiği zaman şu anda bile mesela şu anda buralar daha dolu olması lazım.
Hı hı.
Şu anda şey bitti. Artık günübirlik, ufak tefek arıza, çok arıza hani adamın çok böyle mecbur olmadığı sürece iş yaptırmıyor.
Hı hı.
Şu, fındıktan sonra bizim sezonlar açılır.
Hmm.
Yani Ağustos'tan sonra başlar artık.
Fındıktan sonra daha marketli oluyor yani geri dönüş yolculuğunda.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani şu anda çoğunlukla geç sanayi Almancılar, yurt dışından gelenler vardır.
Tamam. Gurbetçiler. Hı hı.
Ondan sonra şu amele işçi taşıyan arabalar var ya, onlar falan vardır.
Evet.
Onun haricinde normal bizim buranın vatandaşını bulamazsın. Buranın vatandaşı fındık bitiminden sonra gelmeye başlar. Çünkü artık hani adam amele götürecek veya köyde bağısına bahçesine gidecek.
Evet.
Araba lazım olduğu için son noktaya kadar sürüyor arabayı. <laughs> Patlatana kadar kullanıyor arabayı.
Aslında hata büyük.
Heh, patlatana kadar kullanıyor. Ondan sonra geliyor ya ustam ne yapacak?
Ya zamanında getirmiş olsaydı.
Zamanında getir.
Müdahale zamanında yapılsa belki de bunlar olmayacak.
Aynen.
O zaman şunu anlamış olduk.
Aynen doğru.
Ben de bunu öğrenmiş oldum. Şu anda aslında sanayide bulunan, gelen buraya yerli halk değil, gurbetçiler.
Şöyle mesela diyelim ki 100 kişiden yani 30'u yerlisi.
Hı hı.
Gerisi hep dışarıdan gelen gurbetçiler.
Peki bu yoğunluk fındık sonuna kadar devam edecek diyorsun abi. Yani geri dönüş olana kadar devam edecek bu yoğunluk.
Tabii ki aynen öyle.
Bu da sizin işleri de Allah bereket versin diyelim.
Yani tabii ki Allah bin bereket versin kardeşim.
Eyvallah. Teşekkürler abi. Turan abimizin yanındayız. Şu ana kadar röportaj yapmıştık. Şimdi aslında direkt uygulama olarak göstereceğiz. Bir kaportacı neler yapar diye. Abi hemen bir kısa kendini tanıt. Ondan sonra işleme koyalım.
İsmim Turan, Turan Şahinkaya, Ordu Gölköylüyüm. Şu anda görmüş olduğunuz araba kazalı. Biz bu arabayı buraya çektik. Bu arabanın parçaları sipariş verildi. Biz bu arabanın gördüğünüz gibi önden komple vuruk, airbagleri falan açık.
Tamam.
Bunun ön tarafını komple değiştireceğiz. Çektirme gereken yerleri çektireceğiz. Bu araba bittiği zaman Orijinalinden hiçbir farkı olmayacak.
O kadar kaliteli yapıyorum diyorsun yani.
Hiç kimse anlamayacak. Bir gün yan taraftan vites koluna kadar girmiş arabayı yaptım. Araba ekspertize girdi. Ekspertiz bunda bir şey yok demiş. Adam resimlerini gösterdi halde inanmamış. Bir ay sonra yanıma geldi, bana teşekkür etti.
Şimdi <laughs> arkadaşlar, Turan abinin ben böyle bir meziyeti olduğunu bilmiyordum. Tabii her ustamızın yeri ayrıdır ama şimdi şöyle, eğer ekspertize falan sokacaksanız <laughs> Turan abi burada aynısı gibi yapıyormuş.
Orijinallik çok önemli. İnanmayın, gelin önce biz görelim. İnanın ekspertize boşuna gidiyorsunuz. Normal kaportacılara, hakiki ustalara gidin. Sizin için daha garanti ve bu kadar masraf etmezsiniz. Emin olun buna.
Turan abi şunu soralım sana. Allah tabii herkesin ekmek kapısı ayrıdır, farklıdır. Yaz geldi.
Evet.
Orada da bir kalabalık var. Hem biraz şöyle dön abi.
Evet.
Kameraya doğru bakalım. Şimdi arabaya bakıyor artık. Mesleğine o kadar aşık ki adam arabaya bakıyor sürekli.
Evet.
Abi yaz geldi. Yoğunluk da var burada. Orada, memlekette fındıkçılık, gurbetçiler geldi.
Evet.
Yoğunluk normale göre nasıl abi? Kışa göre veya önceki yıllara göre bunu da söyleyeyim. Çünkü bu yıl fındık biraz daha az diyorlar. Az mı geldiler? Aslında sanayi bu aylarında nabzının tutulduğu en önemli yerlerden birisi.
Şimdi gene şükürler olsun. İyi kötü iş var. Fındığın yanması tabii ki çok etkiledi. Çoğu gurbetçi gelmedi zaten. Yukarıda olan gurbetçiler gelmedi. Bizim ordumuzun en büyük sorunlarından biri bu ana hattın bağlanmamış olması, tünelin devam etmemiş olması. Yoğunluğun çoğu ondan zaten. Trafiğin bu kadar yoğun olması. Eskiye nazaran baktığınızda Boztepe yemyeşildi. Şimdi Boztepe'de bile yeşillik göremiyoruz. Hep dolmuş. Nüfus artımı müthiş bir şekilde ordumuzda arttı yani. Ama iş bakımından da sorarsanız eskiye nazaran bu sene çoğu esnaf biraz zorda yani.
Durgunluk var yani abi.
Çok durgun.
Fındığın biraz da yani tabii yine normale göre iyidir.
Fındık yandığı anda kesti. Çünkü insanlar fındığa güveniyordu, tüccardan para alıyordu. Güvenci kalmadığı için ne cam balkonunu yaptırabiliyor, ne arabasını yaptırabiliyor. Mecburi olmadığı hiçbir şey yaptırmıyor şu anda hiç kimse. Evine dahil çivi çakmıyor. Ya çünkü ilerisini göremiyor.
Ben şöyle kadrajdan yavaşça çıkacağım Tutku abi. Buraya odaklanalım. Şimdi abi çalışırken sen bize anlat abi hem ne yaptığını. Ben de mikrofonu şöyle tutacağım. Sen anlat abi. Tutku abi buradayız.
Şimdi abi biz bu çamurluğu sökeceğiz, kaputu sökeceğiz, bu ön paneli alacağız aşağı, tampon demirini falan alacağız. Ondan sonra ölçülerini yapacağız. Kaçık olan yerleri iç kasayı yerine getireceğiz. İç kasa yerine geldikten sonra dış parçaların montajına geçeceğiz. Önemli olan iç kasadır, dış önemli değil. Dış görünümdür sadece. Bu iç şaseler falan yerine gelmedi mi bu araba orijinal vaziyette çıkma şansı yok. Biz buna çok özen gösteriyoruz. Bunun peşine çok düşüyoruz. Zaten ekspertize falan girdiğiniz zaman buralar tampon kapanıyor.
Çoğu esnafta mesela bazı yerler umursanmıyor kapandığı için. Buna çok dikkat edilmesi lazım. Ben arabası olan kardeşlerimize, araba alacak olan kardeşlerimize şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka normal bir kaportacıya gelip arabalarını öyle göstersinler. Ekspertizde kesinlikle yanılırsınız.
Sizin zamanınızda sanayiler özellikle zanaat olarak çıraklar çok fazla vardı.
Evet.
Koluna altın bilezik takmak isteyen sanayiye giriyordu ama artık gençler özellikle sanayiden, üretmeden uzaklaştı.
Evet.
Ne söylemek istersin abi?
Bu gerçekten günümüzün en büyük yaralarından biri. Hükümetimizin de bu konuda çok yani atılım yapması gerekiyor. Arkamızdan gelen yok. Yani 5-10 sene sonra daha kötü olacak. Sanatkar yetişmiyor. Şu anda hiçbir sektörde yetişmiyor. Bir tek araba sektörü değil. Şimdiki gençler öyle bir oldu ki biz çekirdekten yetiştik. Biz 10 yaşında başladık bu işe. Ama bakıyorsunuz 16 yaşında, 17 yaşına kadar okuyor. 20 yaşına kadar okuyor. O saatten sonra zaten bir şey öğrenme şansı yok. Böyle bir işe girme şansı yok. Çünkü gördüğü ortamdan dolayı en ufak pisliğe kendini sokmuyor. En ufak zorluğa kendini sokmuyor. Yani gençlerimiz çekirdekten yetişebilecek bir şekilde bir eğitim sistemi yapılması gerekiyor. Yoksa bu işin sonu çok kötü. Ülkemiz için çok kötü.
Eyvallah abi, teşekkürler. Valla çırak yetişmiyor diyenler görsün. Genç kardeşimizle birlikteyiz. Mert'le birlikteyiz. Mert, seni tanıyalım istersen.
Benim adım Mert, soyadım Yalman. Babamın yanında çırak olarak çalışıyorum. Babam Ersin Yalman. Çapkın Oto'da çalışıyorum babamla birlikte.
Az önce babanla da sohbet ettik. Kaç yaşındasın öncelikle bundan başlayalım.
12'ye girdim.
Kaç yıldır buradasın? Tabii senin çocukluğunda burada geçmiştir ama bir bahset bakalım. Gözünü burada açtım falan <laughs> diyebilirsin belki de.
Ya burada 2 ay falan kalmışımdır. Yani gün olarak çalışmışımdır 2 ay.
Şimdi okul zamanı değil. Yaz ayındayız. Yaz ayında babanla birlikte sabah erken kalkıp buraya mı geliyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun peki gün içinde?
Burada mı? Zımpara yapıyorum.
Bak bak telefonla oynuyor diyor. <laughs> Öyle mi?
Oynuyorum ara sıra.
He.
Zımpara yapıyorum. Ya ara sıra dinleniyorum tabii ki de, telefon oynuyorum. Macunları hazırlıyorum. Bant, gazete getiriyorum. Gazetelere bantlıyorum arabadaki yerleri süpürüyorum.
Hay maşallah.
Şuralarda pislik oluyor. Sula itiyorum.
Peki ileride bu mesleği yapmayı düşünüyor musun?
Ya çok değil ama balıkçılık yapmayı istiyorum. Büyüdüğümde.
Bu iş daha değil, iyi değil mi balıkçılıktan?
Ya balıkçılık hobim olduğu için balıkçılık yapmayı istiyorum.
He. Ama baban en azından şu an burada yardım ediyorsun.
Evet.
Bu genç yaşta. Seni tebrik ederim kardeşim. Sağ olasın. Evet, röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında köylümle birlikteyiz diyebiliriz. Abi öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler deyiz. Abi bir kendini tanıt istersen öyle başlayalım.
Ben adım Osman Kurucu.
Otomotor tamircisi.
Hı hı.
Bu işlerle uğraşıyoruz.
Yani tam şöyle arkamdan görebileceğin üzere.
Yani gördüğünüz gibi <laughs> söküldü, dağıttık.
Abi kaç günde sökülüyor, kaç günde dağılıyor bu?
Ya o malzemenin gelmesine bağlı.
Toplanıyor.
Parçanın gelmesine bağlı. 2 günde çıkan var, bir haftada çıkan var.
Kaç yıldır bu iş yapıyorsun abi?
25 yıldır bu işi yapıyorum.
25 yıldır bu iş yapıyorsun.
Evet, çıraklığımdan beri.
Değil mi?
Evet.
Bayağı uzun bir süre. Abi şimdi baktığımızda fındık geldi. Bizim Karaağaç'ta fındık var, onu söyleyelim. Var mısın orada?
Var.
Var değil mi? Karaağaç'ta fındık var.
Güzel fındık var.
Bizim orada güzel fındık var. Şimdi tabii fındık geldi. Özellikle gurbetçiler memlekete gelmeye başladı. Yoğunluk var mı abi? Senden dinleyelim biraz.
Aşırı bir yoğunluk yok.
Önceki yıllara göre mi söylüyorsun yoksa hani kış dönemi ve yaz dönemi olarak mı söylüyorsun?
Önceki yıllara göre şu anda yoğunluk yok.
Ama bu yıl fındık biraz da yandı.
Normalde şu anda bizim kapının tamamen arabayla dolu olması lazımdı gurbetçilerle. O yok. Buranın adamları hep genelde.
Bunun sebebi de o zaman şey olabilir mi abi, Osman abi? Hani bu yıl fındık yandı.
Evet.
O yüzden de vatandaşlar belki gelmiyor olabilirler.
Evet. Çoğu yaptıramıyor aracını.
Hı hı. Peki abi geri dönüş zamanı bir yoğunluk olur mu? Öyle bir şey bekliyor musunuz?
Mecburi kalmadıktan sonra kimse bir şey yaptırmıyor. Yani yola gidecekse adam yaptırıyor.
Hı hı.
Gitmeyecekse evin kapısına çekiyor bırakıyor arabayı.
O şekilde diyorsun yani abi.
Yani.
O zaman siz bu yıl fındık zamanı beklediğiniz verimi alamadınız.
Yok. Yok. Alamadık.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkürler.
Öyle bir şey yok.
Teşekkürler. Abi son bir sorum var sana. Çırak yetişmiyor. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yetişmiyor. Kimse gelmiyor.
Önceden nasıldı? Önceden çıraklar geliyordu, zanaat öğrenmek istiyordu ama şimdi öyle değil.
Şimdi adam kaçıyor. İki laf söylesen kaçıp gidiyor. Eli yağa değse hemen elini silmeye kalkıyor. Yani yok.
Çırak var mı abi şu an yanınızda?
Çırağımız da yok.
Aslında gelinen son noktayı en iyi şu söz özetliyor olabilir.
Ya şimdi adam liseyi bitirmiş. Liseden sonra adam sanayiye gelmek istemiyor. Ya bu işi öğrenme şansı yok.
Peki 10 yıl sonrasında ne olur abi? Veya siz mesleği bıraktığınızda burası ne olacak?
Kapanır. Bir 10 yıl sonrasında daha kimseyi bulamaz.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Sen de sağ ol.
Baktığımızda yıllar öncesinde özellikle gençler sanayiye gelirdi iş öğrenmek için. Kolumda altın bilezik olsun diye sanayiye gelir iş öğrenirdi. Sonrasında da kendi dükkanlarını açarlardı. Sizin başlangıçta böyle. Ama şimdiki gençler abi hazır alışmış, kaçıyorlar. Osman abi de dediği gibi eline yağ bulaştığında yağı silmeye çalışıyor. İki laf edince kaçıyorlar. Neler söylemek istersin? Siz bıraktığınızda burası ne olacak?
Ben şu anda 2 yıldan beri 4-5 sene çalışmış, yani çıraklık döneminde veyahut da kalfalık döneminde adam arıyorum. 2 yıldan beri bir tane bulamadım. Bizden sonra ne olacak? Bizden sonra bizim gibi çekirdekten yetişmiş adamları, kesinlikle bu altını çizerek söylüyorum, bizim gibi çekirdekten yetişmiş adamları Mum ışığıyla arayacaklar, bulamayacaklar. Kesinlikle bulamayacaklar. Nerede o eski Ahmet Usta, nerede o eski Mehmet, Ali, Veli, Özay Usta gibi böyle şeyleri çok söyleyecekler ama çekirdekten yetişmiş ustaları bulamayacaklar. Bunun ana sebebi de şu, benim kendi görüşüm şu. Bu eğitim sistemi, eğitim sistemini 16 yıllıktı değil mi?
4, 4, 4 işte.
O 4, 4, 4, 12 yıllık mıydı? Bunu
4 de üniversite, 16 işte.
kesinlikle bunun 8 yıla indirilmesi. Daha şuradan da söylüyorum bunu. Biz ilkokuldan çıktık, okuyamadık da buraya geldik. Bu şekilde oldu. En azından ortaokuldan çıkan çocuk sanayiye gelsin. Liseyi bitiren çocuk daha sanayiye gelmiyor. Gelse de gelip bize şunu soruyor. Bana kaç lira vereceksin? E sen bana ne verebilecek ki ben sana kaç lira vereceğim? Çocuğun sadece derdi ben bugünkü sigara parasını nasıl kurtarırım? Sigara parasını nasıl kurtarırım? Akşam sahile gidince arkadaşlarımla eğlence parasını nasıl kurtarırım? Tek bunun derdinde. Yanıma şu ana kadar benim yanıma gelen stajyer çocuğu atıyorum bak sadece 50'den aşağı değil. 50 tanenin içinden 3 tane yetişmiş usta çıkmaz. Yani usta olacak ileride diyeceğim çocuk çıkmaz. Kesinlikle hepsi boş hayrın peşinde. Bizim gibi yokluk görmediler. Ne isterse anne baba önlerine getirdi. O yüzden şu anda çocukların para kazanma yani ben bir şekilde bulurum yaşıyorlar. Para kazanmak çok çok zor. Çok yani her zaman her geçen günde zorlaşıyor. O yüzden gençlerimiz gidişatını ben hiç iyi görmüyorum.
Eyvallah abi.
Ben adam yani ne kalfa ne çırak bulamıyorum. Stajyerden başka bir şey kalmadı. Stajyerler de kendilerine gerçekten yani bunun da altını çizerek söylüyorum. Bulunmaz Hint kumaşı sanıyorlar. Asla öyle bir şey değil. Kesinlikle öyle bir şey yok. Onlar bir kere burada en az şöyle bir 6-7 sene pişecek. Önce pişecek. Ondan sonra kalfalık dönemine geçtikten sonra 10-12 senenin sonunda ben usta oldum demeye başlayabilecek. Bu. Tam ben usta oldum diyebileceği sene de 15 yıl. Bunu en az 10 yılını, 10, 12 yılını, 13 yılını bu işe verecek. İlla bizim işimiz değil. Her işte böyle. Çıraklığını yapacak, kalfalığını yapacak, ondan sonra ustalığını yapacak. Diyeceklerim bu kadar.
Eyvallah abi, sağ ol.
İşimiz var, işimiz yok değil. Kimse nankörlük yapmasın. Çalışana iş var. Ama yetişmiş eleman bulmak Çok zor.
Teşekkürler abi. Evet, otolastikçiye geldik. Melih Kılıç'la birlikteyiz. Öncelikle merhaba diyelim, sonra sohbetimize geçeriz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kendini bir tanıt istersen. Kaç yıldır bu mesleğin içindesin?
Ben Melih Kılıç, 8 seneden beri bu işin içindeyim.
24 yaşındasın, 16 yaşından beri bu mesleğin içindesin yani.
Evet.
Başlangıç nasıl oldu?
Amcamın yanında başladım ilk iş ben bu işe. Ondan beri devam.
Ondan beri devam. Şimdi malumun fındık geldi.
Aynen öyle. Geldi.
Özellikle işte uzun yoldan gelenler veya işte köye çıkacak olan vatandaşlar genelde bir yoğunlukta oluşturuyor.
Evet.
Çünkü nüfus da iki katına çıktı.
Oluşturuyor.
Sizdeki durum nedir? Bir dinleyelim sizden.
Durumlar sakin abi bu aralar. Çok yoğunluk yok.
Az önce yoğunluk oluşturuyor evet dedi. Yoğun dedi. <laughs> Soruyu sorunca sakin şu an abi diye.
Abi ortalık sakin şu anda.
Ya normal mesela kış sezonuyla kıyasladığında kışın
Kışın yoğundu abi. Kışın çok yoğundu. Dışarıdan gelen şu ana göre daha yoğundu kışın.
şu ana göre daha mı yoğun? Peki bu yıl önceki yıllara kıyasla 8 yıllık bir tecrübem var.
Evet.
Önceki yıllara göre kıyasla önceki yıllarda yazın mı daha yoğundu? Şu an
Önceki yazınlar daha yoğundu.
sebebi ne olarak görüyorsun? Fındık yok belki bu olabilir mi acaba?
Ekonomi abi. Lastiklerde fiyat aldı başına gitti.
Hı hı.
Millet daha 10 bin lira abi en kötü lastik.
Şu an 4 lastiğin fiyatı ne kadar? Değiştirmek istese şu an bir vatandaş gelse 10 bin lira verecek yani.
10 bin lira abi. 10 bin lira yani. En ucuz lastik 10 bin lira şu anda.
Peki hani hiç mi mesela gurbetçiler falan hiç mi gelmiyor? Nasıl? Yani hiç de yok değildir yani.
Abi gelenler çıkma oluyor işte. Çıkma soruyorlar.
Ha, sıfır yerine çıkmaya mı?
Evet, sıfıra çıkmaya daha yöneliyorlar.
Artık buna mı evrildi yani?
Artık çıkmaya yöneldi abi insanlar.
Hmm.
Sıfır lastik çünkü yani iyi bir arabaya biniyorsa 20 bin lira lastiğin takımı.
Peki şu anda bir günlü örnek verelim. Mesela bugün hala bitmedi. O yüzden bugünü baz almayalım.
Evet.
Dün mesela. Dün normal kaç tane sıfır sattın veya çıkma sattın veya
Bir takım ikinci el lastik sattım abi işte 5 bin lira.
o zaman beklediğiniz yoğunluk genel olarak yok diyebiliriz.
Yok abi yok. Sakin şu anda orada.
Peki fındığın geri dönüşünde fındık bittikten sonra bir yoğunluk bekliyor musun?
İnşallah öyle bir yoğunluk bekliyoruz abi. Bakalım.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkürler.
Rica ederim abi.